Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür. Çok tatlılar.
Bana iki tane bayrak verir misin?
Çocuklar buradayız. Merhabalar. İsminiz ne? Burada. Çocuklara birer tane bayrak takdim edelim. Buyurun. Okumak isteyen var mı?
Şiir
Hazır, şiir, şiir biliyor musunuz?
Şiir söyle. Ama alırlar diye
Olabilir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın Bayramı münasebetiyle gecesini gündüzüne katan, bizler için çok çalışan sağlık çalışanlarımızın çocuklarını ziyaret ettik. Bizler için gecesini gündüzüne katıp çalışan çocuklarını gerek çocuklarından, gerek eşlerinden, gerek anneleri ve babalarından feragat edip bizler için çalışan sağlık çalışanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Biz ve yönetim arkadaşlarım adına. Bugün biz Kızılay ailesi olarak on beş kişilik ekiple bütün çocukların kapılarını çalıp onların yüzlerinde güzel bir gülümsemeye sebep olduk. Gerek saha çalışmalarımız, gerek aktif çalışmalarımız nedeniyle mahallelere, sahalara iniyoruz. İndiğimizde de yardım yaptığımız ailenin yüzlerini kapatarak sosyal medyada paylaşıyoruz ki herkes görsün, güvenilir olduğunu anlasın. Böyle paylaşımlar da yapmaya bulun, yaptık. Daha sonra bunlar geri dönüş oldu tabii ki.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. yirmi üç Nisan etkinlikleri kapsamında bugün şehit ailelerimiz ve çocuklarını ziyaret ettik. Ekibimiz olarak ikiye ayrıldık ve şehit, aile, şehit ailelerimizin çocuklarının yüzlerindeki tebessüme vesile olduk. Bugünün çocuklarına mutlu yarınlar bırakabilmek için fedakarca çatışan şehitlerimize Allah Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diyorum.
yirmi üç Nisan kutlu olsun, doğum günü kutlu olsun, yirmi üç Nisan'ımız kutlu olsun.
Çok mu beklettik biz sizi yoksa? Buyurun. Nasılsın? Adın ne?
yirmi üç Nisan kutlu olsun. En sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Al bakalım. Al bakalım.
Etkili yeni Falsies Lash Lift Ultra Siyah maskarayla uzun, hacimli.
Bayramınız mübarek olsun çocuklar. Balonlarımız da mı biter? Geliyor. Al bakalım.